Arkadaşlar, bugün G T A Vice City oynuyoruz. Serisine hepiniz hoş geldiniz. Salih Taksi'den sonra inşallah bu güzel gelir. Ne bileyim. Bu oyunu çok seviyorum nedense. O hep oynamak istiyordum.
Tommy Vercetti? Shit. Didn't they never let him out.
Klasik işte, böyle yapacağınız, şöyle yapacağınız, paramız var, şöyle böyle.
He kept his head down. Helps people forget. People will remember soon enough. When they see him walking down the streets of the...
Hikayesini daha detaylı, detaylı dinlemek istiyorsanız böyle bir film tadında bir şey var.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shoveled shit in my face.
Oy döndük, döndük.
Go get some sleep. What are you gonna do?
Bu mahalleyi herkes bilir ya, ben bu.
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Kimle konuşuyoruz? Aa Ken. Ken kardeşimiz. Lan Tommy, Tommy ya. Oğlum Tommy tipi aynı mı? Tamam okey. Yumruk kıyma. Oy arabayı bindik. Diyor ki pembe yere git. Gidelim. Ananı ananı bir dakika. Oğlum çok renkli lan bu. Uh bebeğim. Bu arada oyunu ilk defa oynayacağım, o yüzden heyecanlıyım. Biraz çünkü arkadaşlar oynamıştım da çok az oynamıştım. Bilmiyordum tam hikayesini. Ananı. Yalan yok. Biraz da hikayesiyle ilgili videolar izlemiştim.
We interrupt your programming with a message from the state of all bridges and
Ama şu an kendim oynuyorum ya. Ve seri yapıyorum. Serilerim çok iyidir. Seri yapmayı çok seviyorum.
severe weather warning.
Ama arabayı patlatmadan.
Meteorologists are tracking Hurricane Hermione, which has devastated five heading for Vice City.
Oğlum Vice City mi dersiniz, G T A San Andreas mi? Oğlum bu ne lan? Siz hangisini tutuyorsunuz? Ben Vice City veya G ikisini de tutuyorum aslında. Ama daha üçü bilmediğim için. Üçü bu ikilinin arasını alamam. Bir dakika oğlum, çık arabanın içinden hay anasını. Pa patlar patlar oğlum bu gerçekten. Oğlum bu da renkli tema ve üç D görünüm. Yani daha güzel oğlum böyle. Kıyafet değiştirme noktaları mı bunlar? Yoksa kaydet mi? Bilmiyorum. Oğlum bu nasıl araba lan? Hoşuma gitti. Hoşuma gitti. Alırım ben bunu. Hoşuma gitti. Ya. O bir dakika. Kadın durdurdu. <laughs> Sağ ol bebeğim. Kadınmış zaten bu sürücüde. Şu an etrafım benim kafam karıştı. Kadınların arasında Vice şehrinde bir şey mi var? Vice şehrinin hayranıyım. Şu sokaktan döneceğim. Bir dakika. Hmm. Geldik. Pembe ışıklı ışıklı. Pembe ışıklı yere. Arabayı park et. Burası ananı. Aa, yaptık herhalde. İşte Vice şehrinde sen burada kalacaksın. Tarzında bla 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 bla. İçeri mi gireceğiz? İçeri mi gireceğiz? Bir deneyeyim dur. Oğlum. Kaydetme noktaları. Bar kaydetmek için oraya tıkla, buraya tıkla. Kaydetsek mi lan?
on dakika bir bölüm yapsak on dakika sonra burayı dışarısı görünüyor. Oğlum G T A San Andreas'tan sonra bunu yapmaları hoşuma gitti. Evet gitti. Çıkalım yukarı. Yukarısı görünmüyor mu? Aa, arkadaşımızı arıyoruz.
Hello, Sonny.
Tommy! Tommy! Been too long.
Tom, Tom.
I know, I know.
O zamanları telefon nasıl böyle lan?
You're just overwhelmed with emotion. Fifteen years.
Ama eski olmasını çok seviyorum.
Seems like only yesterday.
Guess that's a perspective thing.
Eski grafikler hoşuma gidiyor.
Hey, doing time for the family is no piece of cake.
Param kayboldu. Param kayboldu.
Family lives after its own, okay?
Senin yüzünden param kayboldu tabii.
So how'd the deal go down? You sitting on some white gold?
Look, Sonny, we were set up.
Oğlum grafikleri falan hoşuma gidiyordu.
The deal was an ambush. Harry and Lee are dead.
İki saattir grafiklerinden bahsediyorum.
You better be kidding me, Tommy! Tell me you still got the money.
No, Sonny.
Param gitti. Para yok. Şey dedi herhalde, para yok,
I don't have the money.
That was my money, Tommy!
mal yok.
My money!
Para yok.
You better not be screwing me, Tommy, because you know I'm not a man to be screwed with.
Wait, Sonny.
Oğlum keşke yazı olsa.
You have my personal assurance that I'm gonna get you your money back.
Oo bak oğlum bakın.
And the drugs. And I'm gonna mail you the dicks of those responsible.
Bakın arkadaşlar. Çok hoş.
Hey, I already know that.
Sinirlenme patlaması diye patlaması diye bunu dedim de.
You're not a fool, Tommy, but I warn you.
Bak içmeyeceksin onları, paralara bak.
If it was anybody else, you'd be dead. All right, but because it's you, because we got history,
Parasını yetmiyor mu kardeşim? Para yok, mal yok, bir şey yok.
I'm gonna let you handle this. Look, Sonny, you got my word.
Sorry mi? Oğlum sana sorry. Soru mu duydum ben? Neyse. Patlattın oğlum. Bir dakika oğlum, biz beş dakika önce yukarıda değil miydik? Ne diyor? Neyse çıkalım. Şimdi neye mi gitsek L'ye mi? Görev alanımız L. Oğlum, aynen ya. Evet evet. L'ye gideceğiz.
Tony here, feeling fine, going double time. That's my rhyme.
Oğlum çok duvar var.
Sticks and stones may break my bones, but
G T A Vice City duvarın şehri. Hem duvarın şehri. Ne herhalde kendi olmuyor mu? Bu da kel. Ne? Oğlum kafam karıştı. Şu sokaktan döneceğiz. Trafik, trafik yapmanın yolu. Şöyle düz devam edeceğiz. Şu sokak. Bu sokak. Luku Luku sokak. Luku Luku sokağa geldim. Ama bekleyelim. Bekle. Bir dakika. Oğlum neredeyiz lan biz? He burası evet senin şeyi. Burası mıydı oğlum? Otelin. Burası burası evet. Ha görünmüyor. Ya oğlum neredeyiz? Allah Allah otel. Oğlum ne? Bir dakika. Biz görevi nereden bulacağız? Oğlum görev yok, bir şey yok lan. Ya sabır. He buradan mı gireceğiz? Bir bakayım.
Go get some sleep, he says.
Evet. Görev yok, bir şey yok.
<laughs> I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee. This is a disaster.
Oğlum bu kene G T A San Andreas'te de var.
We are so <laughs> screwed, man. These gorillas, listen to me, are gonna come down here and rip my head off.
Niye o kadar?
It's ridiculous.
Oğlum kaç yaşındasın sen sen?
I did not go to law school for this. Okay, now what the hell?
Oğlum zaten ya, alt yazı yok, çeviremiyorum bir şeyinizi ya. Go to some or is close shop. Close shop? Close shop.
I think I shit my pants.
Neresi lan orası? He, buldum. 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 Kıyafetçiye gideceğiz. Ya ben o kıyafetçi dükkanını biliyorum ya ismini. Motor, o motorları çok kötü diyorlar. Motor ço çoğu şey oynayan çok kötü diyor. Eyvallah, haydi bakalım. Şu bu arada çoğu G T A oyununda motorlar en iyi seçimdir. Bu oyunda öyle değil ama. Bu oyun bildiğiniz G T A oyunları bile değil. Bildiğiniz G T A oyunu. Oğlum biz şu an milletin ayak üstünü yaparken iyi ki yapıyoruz. Çünkü en iyi mafya olacağız. Ve tüm mafyaları tık tık tık. Gerçekten çok yavaş lan. Bu kadar değil. La oğlum San Andreas bu kadar değil. İkisini de oynadığım için millet dönüş grafiğinden şikayetçi, ben hızından. Herhalde bu yaşlı dede motorlarından ya. Oğlum bir görev var yapalım ya. Vallahi. Bir görev bile yapmak benim için iyidir. Ama güzel, yavaş yavaşlanıyor, güzel. Yes, Vice City'nin City'nin so. He. En büyük oyuncuların yanına gideceğiz. Tipimize bak.
Hmm, nice bike.
Hmm, nice bike. Herhalde hikaye şimdi gitti. Şimdi başladık. Bir dakika, nice bike dedi. Bike nerede? Oğlum güzel o, o şeye benziyordu. Bu mu? Oğlum bak, başı boş. Ben bunu alırım. Eyvallah. Oğlum bana oradan sövme bak. üç metrelik yoldan bana sövme. Oğlum bu da... Oğlum ne kadar yavaş lan. Eee, üç yılda önce gideriz oraya. Doğru. Oğlum düz ilerlerken o kadar değil. Vallahi şimdi yıllar sonraki maceramı San Andreas'ı özlemem.
Grafikler falan şikayetçi değilim. Grafikler güzel. Grafikleri üç metre. üç metrelik yoldan yedi üç can. Yıkıldım. Yıkıldım. on dört beş can yok mu lan? Burası G T A, G T A. G T A Vice City burası. Ananı. Oğlum çok kötü çarpıyor lan. Neyse çok az kaldı bari yürüyerek gideyim de. O jip alarm. <laughs> Oğlum hiç Türkiye, Amerika'da jip var mı ki lan? Wow. Ya aşağı, yat aşağı gidelim baba. Ayata geldik. Oğlum bir dakika. Oğlum yata bak. Dünyanın en kötü yatı. Ne kadar pahalı. Oy. Eğlenmek yok, bilmem şey yok. Oğlum neydi? Tommy Black, böyle black, şöyle black, hizmetçi black. Tipsiz. Sensitive miydi öyle bir şey daha. Bak bu yatın sahibi.
Buenas noches. I understand you are here on the behalf
Animasyonlarda yok. Evet, animasyonda şey yok. Peki Colorence diyor, bir yere götüreceğim diyor. İkini yaramaz. Şimdi size bir şey göstereceğim. Belki bilirsiniz. La kızım. Kızım bak gıcık oluyorum. Oğlum şu kıza vursak.
I am your worst nightmare.
Aa, kızdık herhalde kendimize. Bakın. Diyaloğa bakın. Krala bakın bak. Şeye bakın.
Your homes.
Gel bakayım kızım.
Florida does not want you. Please.
Will you be working for my father?
Maybe.
Do you mind me resting my hand in your lap?
Need a river, maybe.
Bakın.
Freedom River.
So difficult having a rich and powerful father.
Drugs, everything is on the rise.
Absolutely. Of course it is.
Arkadaşlar orada e, dizine bilmem dizine yatabilir miyim?
When I was in Uganda, the more you have, the less you have.
Öyle tarz bir şey yazıyordu.
And that's kind of what I'm all about.
Ben de şimdi yavşamayayım.
There's satisfaction in spending all day weaving a basket rather than just buying one at the store.
Tövbe tövbe. Gerçekten öyle bir şey yazıyordu. Bilinmişler.
At one point in Uganda, I saw a great lake of sand and a massive speed.
Yarış tıkkım yerine geldik.
See you around, handsome.
Vallahi orası
It was a spirit journey.
I'm sure you will.
What are you talking about?
yüz dolar cebimize atarız bebeğim. Ceb cebimize atalım bebeğim. Benim cebimize ev lan bu. Ben de şey zannetmiştim. Ne yapalım?
Recently, baseball is our national sport, our national pastime.
Bir kayıt mı etsek? Oğlum bir görevle bir bölüm ya.
Joining together as men in order to reward the act of running around in a circle.
Ne yapalım?
I will thank you not to speak its name in vain, Chavez.
Hemen geliyor. Bence bir kaydedek ya.
I hate that spring training.
Sonra şarjı biter marjı.
Who do those guys think they are?
Bir dakika.
Coming here, getting in the way, showing us no respect.
Şarjım fazla. Vaktim yok.
Bence bir görev daha yapabilirim, evet.
Drinking our orange juice and sluicing our women folk.
Görev güzeldir.
Training your own home, mister.
Ama dakika var işte.
Down here, my friend, is digging.
Dakika sıkıntı.
Digging a big
Arkadaşlar dakikaya gelmem gelmek üzere, o yüzden
flood into a river of freedom. So far, we've dug seventeen feet. We're almost free.
kayıt etmek zorundayım.
When we are floating away in the Caribbean Sea, free to run things our way, singing Kumbaya in the sunshine, no
Lütfen artık şu tarafa dön, ters dön. Para para para, money money money. yüz dolar.
sophisticated entertainment.
Oğlum yüz dolar aslında Türkiye'de bayağı para lan.
Yes, well, what about the little guy? What about the guy who is standing there saying, I like being part of it.
Oğlum yaşarım ben parayla.
I like it a lot. I get I can hear Maurice Chavez.
Neyse arkadaşlar ben kayıt alayım. Size ee, günler, kendinize iyi bakın.
I own a small one-bedroom, a business.
Görüşürüz.